Kızın tişörtünü gördün mü? Kırmızı, beyaz, mavi, sanki üstüne Hollanda bayrağı giymiş gibi. Şuna bak.
Teyze yapma. Baksana kız ayağını kırmış. Moda gösterisinde değiliz teyze, hastanedeyiz, tamam mı? Lütfen sakin ol.
Aman tanrım Robi, senin gibi kötü bir karakter hastanede birden iyilik meleği mi oldu? İstersen ikinizin birlikte fotoğrafını çekeyim, ne dersin?
Teyze ne yapıyorsun?
Bir şey mi dedin teyze?
Ben mi? Hayır, sadece nasıl sakatlandığını merak ettim ben. Nasıl oldu?
Balvinder adında bir komşum var. Hep kıyafetlerimle dalga geçerdi. Bir gün ona çok sinirlendim. Ve ona o kadar tekme attım, o kadar tekme attım ki sonunda bacağım kırıldı.
Aa, evet.
Teyze sussan iyi olur. Yoksa bu kız diğer bacağını da kırabilir. Lütfen ama sakin ol.
Hey, o kim oluyormuş?